Abi kaydedici donuyor ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine Ice'dayız. Arkadaşlar şeker mi şaka oynayacağız yine arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu sefer farklı olacak. Ee, bugün balkabağını sürekli takip edeceğiz arkadaşlar. Yani riskli olacak. Arkadaşlar balkabağı dediğim gibi canavara götürüyor bizi. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi ee, bizi canavara götürüyor. Nasıl olacak merak ediyorum. Ee, arkadaşlar bu arada e, Granny videoları da gelebil- gelebilir, size söyleyeyim. Arkadaşlar en çok korktuğum oyunlardan biri Granny. Bitiriyorum da yani e, çok ses oluyor. Neyse arkadaşlar biz hemen şuraları toplayıp e, balkabağının yanına gideceğiz. Arkadaşlar balkabağı e, merdivenlerin orada bekliyor. Lan alsana. Oğlum video çekerken oğlum çok donuyor ekran. Oğlum video çekerken ekran çok donuyor. Şunu al. Abi göze nasıl bakacağım? Kamerayı arkadaşlar şuraya alalım. Aha geldi yine. Daha balkabağına gidemeden <sighs> bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar e, bir oyunun sesi yok çünkü dediğim gibi çok aşırı çıkıyor. Nerede bu? Amına koyayım. Geliyor geliyor tabii tabii. Geliyor. Gelsene. Onun gel. Oğlum ödüm koptu, şu duvarda pelerini gözüktü. Saçı işte. Pelerin mi saç mı ne şeyse. Allah Allah. Arkadaşlar çok çılgın bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü şimdi onu takip etmeye başlıyor. Ya yani, git lan bir. Heh. Nereye götürüyorsun? Allah Allah. Lan gitsene. Ne oldu? Nerede? Lan gelişine bak ya. Kaç! Koş! Abi ekran, oğlum video çekerken arkadaşlar ekran sar, böyle sarsılırken çok donuyor. Gel lan. Gel lan buraya.
Nerede bu? Gel lan, gelme. Kaç! Takıldım takıldım takıldım. Koş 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 koş. Takıldım. Koş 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 koş. Oğlum. Ay. Oğlum takıldım oraya. Arkadaşlar bu arada e, oyunun sorunları arttı. Kaçarken takılıyoruz bak. Göstereyim mesela. Şuraya takılıyoruz. Geçemiyoruz. Arkadaşlar ilk defa oyun bu kadar dondu video çekerken. Abi niye o kadar dondu ya? Diğer videolarımda hiç donmuyor öyle. Alt kata iniyor. Biz şura arkadaşlar ben buraları toplayayım. Ondan sonra balkabağını takip edeceğim. Zaten balkabağı hala alt katta mı? Alt katta. Alt katta kaldı o. Arkadaşlar şuraları toplayayım arkadaşlar. Ondan sonra onun, aha kodu da bulduk. Alt katta saklanabiliriz. Anahtarı açtık bu arada. Nerede bu? Hı. Hemen şuraları toplayalım. Hemen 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 hemen. Le musto ah le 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 musto. Neyse boş yapmayak. Arkadaşlar balkabağını takip etmeyi çok istiyorum. Yani canavara götürüyor ya. Biraz gerilim olsun istiyorum. Aha buraya geliyor. Nerede la bu? Buraya gelmedi. Buraya gelmedi. Çok ilginç. Neyse hemen şuraları toplayalım. Işınlanalım mı? Ne olur alt katı ver. Ne olur. Alt. Abi alt katı niye vermedin? Balkabağı orada. Oo. Koş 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 koş. Alt kata yardır yardır yardır. Koş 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 koş. Nerede? Aa buraya geliyor. Oh, koş. Abi bu kim? Gelme gelme. Abi ödüm koptu. Yemin ederim ödüm koptu ya. Çok. Gel lan buraya. Koş. Gelme. Gelme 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 gelme. Aa şunu alalım. Ne? Çıkışı bulu yok. Biz ne ara topladık para keselerini? Arkadaşlar yemin ederim hiç fark etmedim. Nerede la bu balkabağı? Aha katlayıcı kazanmak için iki kat iki kat para kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar eğer e, çok altın kazanmak istiyorsanız bu oyunda kaç mı? Ananı! Oğlum bok yakalarsın beni.
Şuna bak. Niye hala kaç yazıyor bu arada? Oyun bug'a mı girdi la? Neyse biz şuraya girelim. Buraya mı geliyor? Nerede la bu gerizekalı? Gidiyor. Olsun. Balkabağını takip edeceğiz ya. Biz çıkalım. Uy. <laughs> Balkabağına koş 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 koş. Nerede bu? Ananı yine geliyor. Buraya mı geliyor? Nerede bu salak? Ha, öbür tarafa gitti. Ben merdivenlere geldi sandım. Gel, beni nereye götürüyorsun sen? Abi oyun çok donuyor ya. Gel. Aha. Aşağı iniyor arkadaşlar. Nerede la bu? Abi nereye gitti bu? Burada mı? Arkadaşlar nereye gitti? Aa, yine buraya geliyor. Şuraya. Yine öbür koridora gitti. Abi balkaba, balkaba nereye gitti? Kayboldu gitti ya. Aha, merdivenin oradaymış. Ben niye görmedim? Koş koş koş. Nerede bu? Alt kata inmiş. Gel, nereye götürüyorsun beni? Niye buraya götürüyor? Hayret, ilk defa canavara götürmedi. Katlayıcı kazanmak için. Oh, dört kat oldu arkadaşlar. Aha, buraya geliyor. Buraya geliyor. Nerede? Aha burada. Aha kaç diyor. Biz şu odaya bir girelim. Nereye gitti bu? Nereye gitti bu?
Seni yaramaz seni. Seni yaramaz. Götür la beni, nereye götürüyor? Arkadaşlar yine alt kata gidiyor. Emin olun. Hadi abi çabuk götür çabuk. Neyse koşayım. Nerede bu? Alt katta hala. Nereye, nereye gitti oğlum? Ben niye görmüyorum nereye gittiğini? Aşağı mı indi acaba? He, buradaymış tamam. Nerede? Aha kaç mı ne? Hani aha burada. Abi bizi görünce hızlanıyor. Ananı gel. Ana. Abi şu bitkiye takılıyorum ya. Yolun ortasına. Nereye gitti? Ee, yine alt kata indi. Ananı. Kaç, neyse arkadaşlar kaçalım artık. Bakın arkadaşlar yüz altın kazandık. Çünkü balkabağının arkadaşlar balkabağı eğer oturuyorsa üzerine basın, katlayıcı kazanıyorsunuz öyle. Ee, balkabağını arkadaşlar takip ettik. Arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar söylediğim gibi e, Granny videoları da gelebilir. En çok korktuğum oyun hem de. Hmm, kaçabilir miyiz bilmiyorum. E, o biraz daha zor bu oyundan. Biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar e, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.